Şimdi Survivor'da şöyle bir şey vardır. Demin de konuştuk aramızda. Bir yarışmacı oyunda yenildiği zaman zaten kazanan seviniyor, kenara geçiyor ama yenildiği zaman yenilen yarışmacı elindekiyle, hatta bir iki tane de kenarda varsa alır.
Evet.
Bir iki tane pratik yapar ki bir sonraki oyun şu an neden dolayı kazanamadım onu bir çözeyim diye atış yapar.
Hı hı. Evet.
Elini biraz daha düzeltir. Şimdi burada Sema oyunu kaybediyor Evrim'e. Evrim'e kaybettikten sonra hiç atış denemeden bench'ine gidiyor.
Benchmark.
Yedek kulübesine.
Hı hı.
Ondan sonra Gizem'le Sude oynuyor. Gizem'le Sude'nin oyunundan sonra sanki o hakkı bakiymiş, demin 3 tane atmamışım gibi geliyor atış deniyor. Şimdi bu Survivor'da bence yasak. Yani bir de oyuna çıkacak yani belki bir ihtimal.
Ki oyuna çıkacak onun rakibinde.
Çünkü seçme olacak galiba. Şimdi bu Survivor'da yasak. Yani bunu yapamazsın. O sırada sıcakken, kaybetmişken elindekileri 2-3 tane atarsın ama ben demin bu hakkımı kullanmamıştım. İşte bir oyun iki oyun sonra arada bir boşluk buldum. 2 tane atayım, sıkıştırayım. Böyle bir şey yok. Hani bizim zamanımızda değil mi?
Hiç yok.
2015'te de yoktu, 18'de de yoktu.
Ya bunu ilk defa deneyen bence Sema'dır.
Olmamalı da zaten.
Hani benim hakkım saklı kaldı, ben sonra deneyeyim tekrardan.
Bunu deneyen oldu da evet bu hakkım saklı gibi konuşan ilk defa Sema'dır.
Evet. Yani şimdi Sema yeterince bence artık hani bu yarışmada neyin ne olduğunu, kuralları çok iyi bilen bir yarışmacı.
Yoksa arada deneyen oluyor kaynayıp arada.
Hani ben hiç hatırlamıyorum. Ben kendi oyunumda çıktım, o anda atış yapamadım. Sonra üstünden iki tur geçmiş, bir tur geçmiş, hakkım saklı kaldı, tekrar çıkayım bir atış deneyeyim gibi bir durum yaşanması. Yani çok garip geldi bana Sema'nın da bu olayı diretmesi. Bence hani oyunu Evrim'e kaybetmesinden dolayı onda bir gerginlik hali olduğu için herhalde, bilmiyorum, ondan dolayı o anda atış denemek istemedi. Çok sinirlendi. Ondan sonra deneyeyim dedi ama yani bu kurallar dahilinde olan bir şey değil. Zaten hani atışlar kısmında da genellikle hep bir tartışma yaşanır ya. Senin hakkın yoksa işte neden deniyorsun? Oyuna çıkmayacağım ben der, atış çalışıyorum öylesine ama hani bunlar da bence yarışmacılar, yani ben de orada olsam ben de kesinlikle bir tepki verirdim. Sonuç olarak Sema orada 5 tane oyuna çıkıyor. Gizem 4 tane oyuna çıkmış. Nagihan 5 oyuna çıkmış. Siz zaten ekstra ekstra parkurda bir şekilde idman yapma şansına sahipsiniz. Ama diğer tarafa baktığınız zaman Sude 2 oyuna çıkabiliyor. Atıyorum işte Evrim 3 oyuna çıkmış. Yani sizden daha az oyuna çıkıyorlar ve aralarında da bir süre geçiyor. Çünkü siz sürekli arka arkaya çıkıyorsunuz. Onlar bir tur mesela dışarıda kalıyor. Sonraki turda giriyorlar. Onların eli daha çok soğumuş oluyor bu durumda.
Evet.
O yüzden yani hani Sema'nın bu olayı diretmesine çok anlam veremedim ben açıkçası. Herhalde Evrim'e oyunu kaybettiği için bu kadar gerildiğini düşünüyorum ama Seda ile olan tartışmasında da Sema'ya hak veriyorum.
Burada ben Sema hatalı örnek vereceğim şimdi.
Kemal abi, Sema hatalı mı sence burada? Hı hı.
Bankalar Yıl içinde promosyon verir. Der ki bu promosyonu emekliye değil, kredi kartlarından
Emekliye verdikleri olay mı? Emekliler şu an haliyle banka banka geziyorlar. O aklıma geldi.
geziyorlardır. Geziyorlardır. Yıl sonuna kadar sana bir puan veriyorum, bunu kullanacaksın. Ama 31 Aralık'a kadar verdiği hakkı 1 Ocak'ta kullanamazsın diyor.
Ha tamam.
31 Aralık'a kadar.
O güzel örnek.
Sema diyor ki şimdi bize, ya ben diyor siz bana bu hakkı verdiniz. Ben bunu 5 Mart'ta kullanmak istiyorum. Gelecek sene 5 Mart'ta kullanmak istiyorum. Sema bunu yaptı bize. Hani oyunlu bitmiş. Başkaları oynamış. Sude ile Gizem oynamış.
Ocak, Şubat geçmiş.
Geçmiş. Sema diyor ki benim hakkım vardı, ben onu kullanmak istiyorum. Yok böyle bir şey. Bunu da daha sonra Murat çok güzel bir daha anlatıyor. Diyor ki arkadaşlar buna bir kural koyduk. Sizden geldi bu kural. Bu kuralın dışına çıkmayın. Seda neyin bunun haklılığını anlatmaya çalışıyor? Bana anlatmadı. Anlatana var mı? Anlayan var mı? Veyahut da Sema bu olaydan dolayı hala ısrar ediyor ben haklıyım diye çok merak ediyorum.
Şimdi burada çok enteresan bir olay daha var. Sema'yı ilk kim uyardı?
Hikmet.
Hikmet. Evet, şimdi Hikmet'in oyun içinde bir hareketi var. Bakın Hikmet Sema'yı uyardıktan sonra neler olmuş bir izleyelim.
Atakan'da.
Evet, iki kardeşi birbirine düşüren Hikmet bu sefer Atakan'a gafil avlandı. Net olarak gafil avlandı. Kemal abi ne diyorsun bu konu hakkında? Yani bahane de bulamıyor Atakan'a diyecek. Atakan da sert gelince bir panik yaşıyor Hikmet.
Survivor'ın başladığı zamanları düşünün. Atakan'la Hikmet arasında bir gerilim var.
Vardı.
Başında. Hani Atakan tetikte bekliyor böyle, hani bir yanlış yapsa da ben oradan yükleneyim. Atakan çok akıllı bir insan. Zamanlamasını çok iyi biliyor. Her şeye zıplamıyor. Ben geçen gün Nagihan'a kızdığım taraf oydu. Veyahut da Ogeday'a kızdığım taraf oydu. Ogeday diyor ki Adem'e işte gittin baktın orada sayılara. Ya bekle. Hani gidip arkadaşlarınla konuşursa suçüstü yakalayacaksın. Atakan şimdi onu yakaladı. Hikmet'i o kadar güzel yakaladı ki suçüstü.
Suçüstü.
Diyor ki tamam.
Tam değil mi?
Diyor ki sen Sema'nın olayında dedin ki böyle böyle Sema'yı destekledin. Sema'ya itiraz ettin, atmaman gerekirdi diye. E şimdi aynısını sen yapıyorsun. Bu ne periz, bu ne lahana turşusu.
Hatalı. Hikmet.
Net.
Teşekkür ederim.
Bence hatalı.
<laughs> Teşekkür ederim.
Hayır kesinlikle. Ya o zaman niye şey yaptın? Sema'ya itiraz diyorum.
Tepki gösteriyorsun.
Neden atıyorsun? Niye tepki gösterdin ki? Hayır bir de hadi tepki gösterdin. Haklısın çünkü tepkinde.
Diyelim.
Yapma. Sen yapma.
Hayır, sonra bir insan bunu niye yapar ya? Yani insanın kafasında bir kodlanmış olur bu. Hani böyle bir şey yanlış ki ben göze sokuyorum, herkese gösteriyorum.
Bence işte yarışmacıları rahatsız eden kısmı da bu.
Bu arada seyircilerimize uyarmak istiyorum.
Hikmet'i.
Bir an geceyi görünce başka yarışma zannetmesinler. Yani herhalde şu iki yarışma arasında bir saat falan var. Hava tam ötekinde kararmak üzereydi ya da 1,5 saat sonra erkeklere geçiliyor, hava kararıyor.
Doğru.
Orada olan bir şey bu. Yani gerçekten inanılmaz bir şey.
Şöyle gönüllüler erkekler olarak hani Hikmet'ten hep bir rahatsızlıkları var ya, bunu da son zamanlarda dile getiriyorlar. Seçme konuları olsun ya da ada içerisindeki davranışları olsun. Aslında Hikmet'in yaptığı bu küçük kurnazlıklar bence artık hani onları rahatsız eden kısmı. Şimdi gerçekten sizin de dediğiniz gibi Sema'yı o durumda uyarıyorsun, nasıl atış yaparsın, sesleniyorsun, bağırıyorsun falan. Sonra kimse görmeden ben çaktırmadan şunu şuradan atayım diyorsun.
Tabii.
Hem de orada. O kadar kameranın içinde.
Hani Hikmet birazcık ya ben şunu çok mesela şey yapamıyorum ya. Attın değil mi? Bir hata yaptın. Bunun içindeki ya evet haklısınız çok özür dilerim falan, ben eleştiriyorum aynı şeyi yapıyorum.
Unuttum bir anda.
Bir an unuttum falan diye böyle bir alttan al. Attım. Attım kardeşim, seviyorum seni ya, gel ya
Gel.
Gel sen de at diyor.
sarılalım. Gel
Gel sen de at
Bir de ne diyor?
sarılalım
diyor.
Gel iki tane de sen at diyor.
birbirimize. <laughs> Evet.
Onu da suça teşvik ediyor. Bak bak.
Yani hani değişik bir durum ya.
Tamam.
Hikmet böyle güzel şey yapmayı, yönlendirmeyi falan seviyor ama hani bu insanların dikkatini çekiyor. Hele ki eğer ki o yarışma gibi bir ortamın içerisindeyken yani en ufak bir şey bile senin orada canını sıkabiliyor. Bence Hikmet'in yaptığı bu ufak tefek olaylar zaten o yarışmacıları da rahatsız ediyor. Ondan dolayı da muhtemelen Hikmet'in ayı ismi bu yüzden çıktı konseyde.
Abicim öyle bir şey ki. Birisinde konuşmuyorsun değil mi? O insan sana selam bile verse batar. Lan bu niye selam verdi durup dururken, niye bunu yaptı diye. Zaten tetiktesin, ondan yüklenirsin. Ama çok sevdiğin, çok iyi anlaştığın birisi sana çok kötü şeyler de söylese anlarsın ki sen ona o şaka yaptı, dalga geçti. Düşünmezsin yani, kulağının içine bile girmez o laf. Şimdi Hikmet mimlenmiş ve sırf gönüllüler de mimlenmemiş, ünlüler tarafından da mimlenmiş. Niye? Nagihan onu çok övdü. Orada erkekler ayağa kalktı ya. Ayağa kalktı hani Hikmet'i niye bu duruma soktun?
Evet doğru.
Biz neciyiz burada gibiye getirdi Nagihan.
Evet evet.
Hani Hikmet tam anlamıyla şu anda iki tarafında, iki taraf içinde en uç noktadaki insan. Hani mimli kişi diyelim.
Mimli kişi.
Başka şey söyleyecek. Mimli kişiyle geçirelim onu.
Bu arada bunun hemen akabinde Atakan'la Hikmet oyuna çıkıyorlar. Burada durum 5-5. 6-6'ya getiren oyunu Hikmet Atakan'a karşı kazanıyor. Yani şimdi bakın bu oyunda şöyle bir
İtiraz edebilir miydi mesela Atakan?
Yok.
bence edemez. O kadar değil.
Yok.
O zaman Atakan komik duruma düşebilir.
Bravo.
Ya şey olarak yok, ekibe bunu söyleyebilir.
Ama burada şöyle bir şey var.
Ben mesela rahatsız olurum. Düşünsene oyuna çıkmadan önce birinin deniyor olması çok büyük bir
Şimdi
Hani benim kafam orada kaldı.
haksızlık burada.
Ondan dolayı da konsantre olamadım oyuna ve kaybettim.
Haksızlık derim ben.
Ama şöyle bir şey var. Şu noktada bir haksızlık yapıyor Hikmet de Sema da bence. Şimdi Survivor'da atışların şöyle diyeyim herhalde %80'i birbirine benzeyen atışlar.
Hı hı.
Yani aynı malzemelerle. Ama bu mesela değişik bir atış.
İlk defa.
Bir baltayı, bir balta değil mi o?
Çekişte ilk defa.
Çekiç mi balta mı?
Çekiç.
Yani tahtadan bir balta.
Çekiç gibi, evet.
Bizim zamanımızda da vardı aslında.
Balta mıydı onun adı? Çekiçti.
Tamam çekiç olsun, balta olmasın. Bana balta gibi geldi ya yani.
Ya neyse, senin dediğin olsun.
Neyse çekiç olsun o zaman. Bu çekici bir yuvarlaktan atıyorsun. Bu oyun hani hep gelecek bir oyun değil.
Evet.
O yüzden bunda elin oturursa eğer, yani bak şöyle diyeyim sana, bunu atışı sen bir 10-15 kere dene.
Evet.
Bir dahaki oyunda çok daha rahat atarsın mesela.
Tabii.
Elin hazır şey olur, sistemi bulursun falan. O yüzden burada biraz daha hassas olmaları çok normal.
Bu oyunun bu kadar dengeli gitmesinin sebeplerinden biri de bu. Parkur çok güç zordu. Gelirken yoruluyorsun. Hani özellikle çekmede yoruluyorsun.
Zordu.
Atış daha da zor. Yani oyunu kazanmaya hani evvelki gün ne dedik, %60'a %40'sa bu %40'a 45'e 55 atışta daha etkili olan bir bölüm de gördük. Yani şeyin, çekiçin boyu uzun. Çok net.
Net mi? Bir dakika. Bir dakika. Evet sevgili seyirciler.
Aa, iyi kadınlar.
Çok teşekkür ediyorum. Kemal abicim gel bir öpeyim seni. Şöyle pandemi öpüşü yapayım sana. Canım abim. Çok teşekkür ediyorum. Evet sevgili seyirciler, Kemal abimizle bir iddia girmiştik. Ve dün bana demişti ki ben net söylemeden, net demeden programı bitiririm demişti.
Yani yüzdün yüzdün kuyruğuna geldin.
Net demeden leblebiyi anlayamadık maalesef. Kemal abi kendi ağzıyla net dedi ve kaybetti. Canın sağ olsun Kemal abi.
Gerçekten çok üzüldüm.
Çok net kaybettim ben sana söyleyeyim.
Anlatılmaz, anlatılmaz üzüldüm.
<laughs>
Geçmiş olsun Kemal abi.
Teşekkür ederim.
Kemal abi ya canımsın ya.
Yıkıldım şu anda. Şu anda yıkıldım bak.
Vallahi billahi.
Ya
Yıkıldın değil mi? Bir
O kadar
gerçekten yıkıldım şu anda.
de
konsantre
O
dedi şey
gidiyordu.
kadar
gibi.
<laughs> Evet.
konsantreydim ki. O kadar konsantreydim ki.
Köprüden önce son çıkışı yeni kaçırmış ama sapması lazımdı. Geri dönmeye çalışıyor. <laughs> Kemal abi sağlık olsun ya.
Hiç
Oh ben de rahatladım ya.
beklemediğim bir anda yakaladın. Yapacak bir şey yok.
Bundan sonra serbest abi. İstediğin kadar net diyebilirsin.
Ben de özleşmiş bu kelime artık.
<laughs>
Söyleyecek de fazla.
Bak Reji sana bir şey yazacakmış şimdi birazdan aşağıya.
Sürpriz.
Reji baklava bekliyormuş senden.
Tamam.
Tamam, hafta sonu rejisi.